Artık müşterileriniz için cazip ve onları rahat, güvende hissedecek teklifler oluşturmak çok daha zor. Çünkü sosyal medya insanların asla verdiği sözleri tutamayacağı kadar büyük vaatler veren insanlarla dolup taşıyor. Bu videoda diğer iş geliştirenlerin, doğru, güvenli, ahlaklı yolu seçen kişilerin karlı bir şekilde tek kişilik online işini büyütmesi için teklifini oluştururken dikkat etmen gereken kurallardan birkaçını sana gösterecek. Muhtemelen kendi sektöründe sürekli gördüğün kişilerle birlikte onlarca kişinin kendi online işini büyütmesine yardımcı oldu. Bu kişilerden bazılarını ekranda görebilirsin. Ve bu süreçte edindiğimiz teklifle alakalı bazı kazanımları seninle de paylaşmak istiyorum. Bu videoda çok fazla rekabetin bulunduğu sosyal medyada seni rakiplerinden öne çıkaracak ve müşterilerinin gözünde en iyi seçenek olarak gösterecek şekilde teklifini nasıl oluşturman gerektiğini göstereceğim. Yani bu videodan sonra asla tutamayacağın vaatler vermek zorunda kalmayacaksın. Ve en nihayetinde bununla da birlikte seninle çalışan kişilerin kalitesini de arttırmış olacaksın. Bunu sadece uyman gereken beş kuralla birlikte anlatacağım. Eğer sen de bu kurallara doğru bir şekilde uyum sağlarsan doğru müşterileri bulmaman imkansız hale gelebilir. Video geçmeden önce eğer benimle birlikte çalışarak kendi koçluk ya da eğitim işinde müşteri ekosistemini kurmak istiyorsan tek yapman gereken videonun açıklama kısmındaki talimatları incelemek ve bana Instagram'dan doksan dokuz olarak mesaj göndermek. Ardından birlikte çalışabilir miyiz, neler yaparız bunları değerlendirmiş oluruz. Evet, uymamız gereken ilk kural tek bir kitle, tek bir vaat, tek bir problem. Bunu yapmamızın nedeni şu: seslendiğimiz herkesin farklı problemleri var. Hepsi için farklı pazarlama yapılması gerekiyor. Örneğin Ayşe'nin hayatı farklı, Fatma'nın hayatı farklı, Mehmet'in farklı, Ahmet'in farklı, diğer herkesin farklı bir hayatı var. Dolayısıyla biz bu bahsettiğim üç ana etkene odaklanırken her kişi için özel olarak ilerlemesi gerekiyor. Ve burada dikkat ettiklerimiz neyi duymak istiyorlar, acı noktaları neler, nasıl düşünüyorlar, nasıl davranıyorlar ve nerede ne zaman vakit geçiriyorlar. Kilo almak isteyen yirmi beş yaşındaki bir genç ile kilo vermek isteyen yeni doğum yapmış bir anne tamamen farklı şeyleri duymak ister. Bu noktada oluşturduğun net ve etkili pazarlama mesajın hayalindeki müşterileri sana getirme noktasında yardımcı olacaktır. Bunları belirledikten sonra üzerine çalıştığın net ve etkili pazarlama mesajında oluşmaya başlayacaktır. Ve bu da sana hayalindeki müşterilerle çalışma imkanı verecektir. Şimdi sosyal medyada gördüğümüz çoğu kişinin beklentisi şu oluyor. Çok büyük bir adım atmasını bekliyor müşterilerden. Takip isteği geliyor, işte hesabına takipçi olarak geliyor, yorum atıyor, bir şey yapıyor ve hemen müşteri olmasını bekliyorsun. Ama insanlar bu kadar büyük adımlar atmak konusunda çok çekingen davranabiliyor. Dolayısıyla bizim burada yapmamız gereken asla şu olmamalı, beklememiz gereken. İnsanlar bir kaynağımızı ya da bir eğitimimizi satın aldıktan sonra bize yüksek ödeme yapacak hale gelmesini beklemememiz gerekiyor. Bunun kesinlikle bir süreç aldığından emin olmalıyız.
Takipçi, potansiyel müşteri, mikro müşteriler ve en sonunda da yüksek ücret ödeyen müşteriler olarak değerlendirirsek müşteri ekosistemimizi doğru bir şekilde kurgulamış oluruz. Böylece insanlar bize ödeme yapmadan önce bizi tanıyor, güveniyor ve adım adım bizim işimizle ve bizimle alakalı derinleşiyorlar. Satış yolculuğunu müşterinin her seferinde küçük güven testlerinden geçeceği bir mikro ilerleme akışı haline getirmeni öneriyorum. Burada yapman gereken düşük fiyatlı ürünler, hizmetler ve mikro tekliflerle birlikte kendi sürecini daha doğru bir şekilde tasarlaman, bu bahsettiğim adımlamaları atman konusunda sana yardımcı olacaktır. Bence en önemlisi tutabileceğin vaatler ver. Dijitalde paylaştığınız her şey ömür boyu kalıcı olur. Eğer bir şekilde bir müşteriyi memnun etmezseniz ya da verdiğiniz sözü tutmazsanız bu bir sonraki müşterilerinize de yansıyacaktır. O yüzden burada felsefeniz şu olması gerekiyor. Müşteriye satmak için değil, ona sonuç aldırmak için programınızı almalısınız. Zaten iyi sonuç aldırdığınız kişiler sizin yerinize pazarlamanızı yapacaktır. Dolayısıyla garantiye gelen müşterilerden de kurtularak kendi yapması gereken işlerin bilincinde olan, daha sorumluluk sahibi, disiplinli ve sonuç almaya daha yakın kişilerle daha keyifli bir iş gerçekleştirmiş olacaksınız. Diğer bir madde, her gün yeni duyurular, teklifler yapmalısınız. Bu yeni gelen takipçileri olabilir, düşük fiyatlı ürününüzü satmak için olabilir, mikro teklifinizi satmak için olabilir veya yüksek fiyatlı hizmetinizin duyurusunu yapmak için olabilir. Her zaman istediğinizden değer olarak daha fazlasını verin. Bu ilgi olabilir, kaynak olabilir, rehber olabilir, bir soruyu cevaplamak olabilir. Bir şey istemek için yüzümüzün olması gerekiyor gibi düşünebilirsiniz ve çok basit bir örnek vermek gerekirse kimse alt komşusuna gönderdiği tabağı boş bir şekilde genelde almaz. Bizim burada da yaptığımız tam olarak bu olmuş oluyor. Teklif konusunda dikkat ettiğimiz beş ana prensibimiz bu şekilde.